LGS 2026 tayfam nasılsınız? Nasıl gidiyor? Son olduğunuz denemeleri yorum kısmına bekliyorum. Niye ben böyle konuşuyorum ya? Evet, yorum kısmında bekliyorum. Yorumlarda bir görüşelim bakalım kimler ne yapmış, kaç net yapmışsınız, nasıl gidiyor, denemeler nelerdir? Onu biraz konuşalım. Şimdi Eylül ayı bitti biliyoruz. Eylül ayı bitti. Ekim ayına giriyoruz ve diyoruz ki yahu ne kadar hızlı geçiyor zaman diyoruz ve gerçekten de zaman çok hızlı geçiyor. Okula başladık. 3 hafta bitti. 4. haftaya giriyoruz. Ben diyorum ki ne oluyor kardeşim, bu ne hız falan diye. Evet, zaman gerçekten de artık çok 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 hızlı geçiyor arkadaşlar. O yüzden sizlerden şunu istiyorum. Lütfen hiçbir şeyinizi ertelemeyin. Yapacaksanız, dermanınız varsa, yani sağlıklıysanız, yapabiliyorsanız o işi yapın diyeceğim. Hele ki LGS kısmına baktığımızda biz erteledikçe, yani yarın yaparız, yarın o ne olacak daha var deyip erteledikçe yük biniyor ve o da bizi yoruyor gerçekten de. Hani bir söz vardır ya, bugünün işini yarına bırakma. Gerçekten de mükemmel bir söz arkadaşlar. Bugünün işini asla yarına bırakmayın. Şimdi bunu anlaştık ve sizlerden bazı şeyler isteyeceğim Ekim ayı için. Ve bu Ekim ayı bizler için çok büyük bir avantaj aslında. Bu avantajı kullanmak istiyoruz. Öncelikle sizler nasılsınız? Yorum kısmına şöyle durumunuzu, son olduğunuz denemelerinizle mutlaka yazarsanız ben de kontrol etmek istiyorum. Merak ediyorum açıkçası nedir durumlar. Denemelerde konuşacağız, soru sayılarında konuşacağız, programlamayı da konuşacağız. Birçok şey bugün konuşacağız. Çünkü bizim için Ekim ayı çok değerlidir. Arkadaşlar, Ekim ayı ben hocam hiçbir şekilde ya hocam çalışmaya başlamamıştım ama Ekim ayı benim için bir dönüm noktası olabilir mi? Yani ben Ekim'de başlasam gerçekten yetiştirebilir miyim? İyi yerlere gelebilir miyim? İyi not alabilir miyim? Diyenler de olabiliyor. Muhakkak ki alırsın. Yani daha zaman dilimi çok fazla var. Yani Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Yani baktığımızda arkadaşlar gerçekten de çok zaman dilimi var. Bu zaman dilimini değerlendiririz. Ama sen şimdiden itibaren hala şunu dersen ki yahu Ekim ben Kasım'da çalışacağım ya. Kasım'da ders çalışmalar başkadır falan dersen olmaz ki. Yani biz ertelemememiz gerekiyor. Çünkü baktık 3 hafta 4 haftamız geçti. Bir kendinizi bir değerlendirin. Şu 3-4 haftada ne geçti? Ne gelişti? Ne yaptınız mesela? Çok bir şey yapabildiniz mi? Yapamadınız değil mi? Çünkü bir ay geçti. Bak, koca bir ayda belki hiçbir şey yapamadınız. O yüzden erteleme hastalığımızı ne yapıyoruz? Bir kenara bırakıyoruz. Ertelemeden inşallah o işlere başlayacağız. Mutlaka bir planlamanız olması gerekiyor. Ben planlamayı yapıyorum. Yani sizler için yapıyorum. Onu değiştirebilirsiniz kendi kafanıza göre ama gerçekten de güzel bir planlama oldu. Hafta hafta sizlere planlamalar paylaşıyorum. Sizler de onu takip edebilirsiniz. Ek olarak soru sayısını çok soruyorsunuz hocam. Biz işte derece istiyoruz veya iyi yüksek notlar istiyoruz. LGS'de iyi bir puan istediğimiz o liseyi, o liseleri kazanmak istiyoruz hocam diyorsunuz. Ve günde kaç soru çözmemiz gerekiyor? Arkadaşlar bakın, bunun cevabını vermek biraz zordur. Neden dersiniz? Bana kalmış olsa ben şunu derim. Çözebildiğin maksimum seviyede soru çözmen gerekiyor. Çünkü sana sınav kazandıracak Soru çözümleridir. Yani ne kadar soru çözersen, ne kadar soru görürsen o sana çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Ve ben sana şunu öneririm. Derim ki herkes kendi seviyesine göre çözsün. Biri 400 ile alabilir, biri 300 ile alabilir, biri 200 soruyla sınavı kazanabilir. O yüzden senden şunu istiyorum. Bir hafta boyunca hiç planlama, programlama yapmadan ama kendinin maksimum seviyesine al. Peki yahu ben neler yapabiliyorum? Onu bir gör. İşte bir hafta boyunca çalışmana bak. Peki işte ben ortalama işte 7 gün ya da 6 gün çalıştım ve toplamda 600 soru çözdüm. O zaman bunu ortalamaya böl. Yani 6'ya böl. 600 6'ya bölersem 100. Demek ki benim seviyem günde ortalama 100 soru çözebilmek gibi planda. Yani sen aslında burada kendini keşfetmiş olsan, kendi seviyeni belirlemiş olsan burada ilerlemen daha kolay olacaktır. Bakın şöyle söyleyeyim. İyi liselere gitmek. Yani hedefiniz var. İşte ne bileyim o liseleri kazanmak istiyorsunuz. Gerçekten de çok güzel liseler var. Yani yeni açılan çok mükemmel mesleki liseler var. Çok güzel. Yani 480'de 475'te alan liseler var. Mesleki liseler. Yani inanın yani muhteşem. Gerçekten de hem eğitimsel olarak hem sosyal olarak hem etkinlik olarak hem proje olarak ya gerçekten çok güzel ortamlar var. Yurt dışına gitme ortamları var. Ya yahu sizler ya inanın yani öylesine mi gönderildiniz ya bu dünyaya? Hayır, bazı şeyleri değiştireceksiniz. Yani oturun bütün gün Instagram'da, sosyal medyada böyle vakit geçer mi? Evet, şu anki yaşınızda baktığınızda eğlenceli geliyor olabilir ama bir zaman sonra artık diyeceksiniz ki yahu ben ne yapıyorum diyeceksiniz. Belki de iş işten geçmiş olacaktır. O yüzden arkadaşlar şu zaman dilimlerinizi mutlaka çok iyi değerlendirin. Şu sözü aklınızdan unutmayın. Telafi edebileceğiniz zamanları telafi edemeyeceğiniz zamanlarla değiştirmeyin. Çünkü sen televizyon izlemeyi, sosyal medyada zaman geçirmeyi, oyun oynamayı daha sonraları da yapabilirsin. Ama LGS'ye girme hakkın bir kere. Bak bir kere giriyorsun ve gerçekten de o liseye girdiğinde, o iyi puan aldığında, iyi liseye gittiğinde bu sana çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Bunu unutma. Ben senin yani kazanabileceğine inanıyorum. Çünkü sizler kafanıza koyduğunuz birçok şey yapabilirsiniz. O güç, o kuvvet, o kudret, her şey var sizde aslında. Sadece şunu istiyoruz. Oturacaksınız abi masanın başında, sıkılsan da yorulsan da, evet sıkılıyorsunuz, yoruluyorsunuz, size hak veriyorum. Bu yaşlardasınız, bu yaşlarda oturup eğlenmeniz gerekiyor, koşturmanız gerekiyor, hobilerinizi edinmeniz gerekiyor. Ama böyle bir sistem de var. Eğer bir şeyler istiyorsak, yani iyi bir liseye gitmek istiyorsak, nitelikli bir liseye gitmek istiyorsak, bir üst seviye çıkmak istiyorsak çalışmak zorundayız arkadaşlar. Bunu da aklımızın bir ucuna koyalım. Ya hocam ben işte haftanın 7-6 günü çalışmam da 3 günü çalışırım. Prensip meselesi. Yahu öyle olmaz. 3 gün çalışmayla zor kazanılır. En azından bir 5 gün ve bence maksimum seviye 6 gün mutlaka çalış. Arkadaşlar inanın şurada 6 ay, 7 ay, 8 ay çalışacaksınız. Belki de bu çalışmalarınızın büyük bir bölümünün yani o lise kısmında iyi liselere gittiğinizde çok büyük bir faydasını göreceksiniz diye söyleyebilirim.
Şimdi öncelikle biz soru sayılarını kısmını sizlere bıraktım ama gene isterseniz ortalama yine bence 150-200 civarları işte çözseniz bence güzel olur, tatlı olur diyebiliriz. Ve planlamaları da konuştuk ve deneme kısımlarınızda da arkadaşlar denemeleriniz artık olmaya başlandı biliyorum. Denemeleriniz sizin moralinizi bozmasın çünkü bazı yayın evlerinin denemeleri gerçekten zor ve zor olmasından dolayı da netleriniz düşük gelebilir. O için moralinizi bozmasın. Yapamayacağınız anlamına gelmesin bu kesinlikle. Sizler yapabilirsiniz. O denemeler sizlerin seviyesini gerçekten de belli etmez. O yüzden sizler denemeler sizin canınızı sıkmasın bu zaman dilimde. Ama altını çiziyorum bakın, deneme oluyorsun. Ya hocam çok kötü geçti ya. Şu kadar yanlış yaptım, şunu yanlış yaptım, bunu yanlış yaptım. Tamam güzel. Sonrası gelmiyor. Denemeyi atıyorsun kenara, bırakıyorsun. Olmaz. Bak böyle yaparsan deneme netlerini artmaz. Bir kere ondan anlaşalım. Deneme netlerini arttırmak istiyorsan o denemeni alacaksın. Adam akıllı analiz yapacaksın ya. Yahu ben hangi soruyu kaçırmışım? Hangi konudan kaçırmışım? Neden kaçırmışım? Dikkatten mi kaçırmışım? Ya neden olmuş yani bu? Çünkü bu soru benim karşıma geldiğinde ben bunu yine yapamayacağım diyeceksin. Bu modda da bu anlayışla gitmeniz gerekiyor. Zaten inanın bakın bu düşünceniz var ise, yani çözemediğiniz sorular üzerine gidip o çözemediğiniz soruların mantığını anlayıp onları her hafta analiz ederseniz, yani her hafta böyle çözemediğin sorular o hafta içerisinde soru çözüyorsun ya, çözemediğin soruları biriktirip o gün içerisinde bir gün belirleyip orada çözebilirsen sana bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem faydasını görürsün. Bakın deneme ne oldun? Örnek veriyorum. Bir senaryo oluşturuyoruz. Denemeye girdin. İstediğin gibi geçmedi. Çözemediklerin var. Denemeyi kenara koydun. Okey, tamam, hiç bakmadın. İkinci denemeye girdin. Yine çözemediklerin olacak. Niye? Çünkü aynı tipte sorular gene gelecek karşına. Ama sen denemeye oldun. Analizini yaptın. Çözemediğin sorular üzerine gittin. Öğrendin. Bir daha deneme olursan belki bu sefer daha da az net yapacaksın. Ya daha da az net. Daha az yanlış yapacaksın. Onun da analizini yaptın. Sonra yaptın. Sonra baktın bir tık daha azaldı. Tak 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 baktın azaldı. Tak tak baktın artık hedefini gerçekleştirebiliyorsun. Yani bu sana çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Okey miyiz? Anlaştık. Yani şu arkadaşlar, şimdiden işimizi sağlama alırsak bu işi bitiririz. Peki Ekim ayının avantajı, Ekim ayının bize getirisi ne olacaktır? Bakın şöyle söyleyeyim. Eğer bizler Ekim ayını kaçırırsak, bakın altını çiziyorum. Ekim ayını da kaçırırsak 2 ünite 3 ünite neredeyse kaçırmış olacağız. Sonrasında sınavlar gelecek. Sen sınav telaşına gireceksin 2 hafta 3 hafta. Oradan da 2-3 haftan gitmiş olacaktır. Sonra sınav haftası bitecek. Diyeceksin ki ben biraz dinleneyim ya, sınav orada da bir haftan gidecek. Yani aslında Ekim ayını kaçıran insanın 2 ayı tamamen bitmiş oluyor. Bak 2 ayı boşa geçmiş oluyor.
Ama şöyle, sen Ekim ayını gerçekten de çok iyi değerlendirirsen, soru ağırlıklı gidersen, bak soru ağırlıklı gitmemiz gerekiyor. Çünkü artık birinci üniteler bitti. Soru çözebileceğimiz konular var. En azından tekrarlar kısmını da hallederiz. Soru çözdükçe sen zaten sınava da çalışmış oluyorsundur. Bu programlarda sen Kasım'ın ilk haftasıyla itibaren, yani Kasım'ın ilk haftasından itibaren sınavların başlayacak. Sen girdin bu şeyle, canla başla, yani çalışmışsın zaten, Ekim ayını muhteşem geçirmişsin. Çalışmışsın da tekrarlarını yapmışsın, soru da çözmüşsün. Sınava gireceksin, sınavlardan 100 alacaksın. Bu senin muhteşem moralini yükseltir. Ama <coughs> Ekim'de çalışmadın, tekrar etmedin, eksiklerin var, sınava girdin, 60-70 aldın, moral bozukluğu. Yani bence 70 bile, yani 75-80 bile senin moralini bozabilir. O yüzden moral bozukluğu olmaması adına lütfen şu Ekim ayını çok iyi değerlendirin. Şu sınavları muhteşem geçirin ki bize okul puanı da çok değerli olacaktır. Ki arkadaşlar 2025'te bunu gördük. Adam 500 puan alarak Galatasaray Lisesi'ne gidemedi biliyor musun? Kabataş gidemedi, İstanbul Erkeğe gidemedi biliyor musun? Çünkü okul puanındaki eksikliğinden dolayı. Yani aslında bizim için her şey önemli olacaktır. Ama şunu söyleyeyim, istiyorsan, yani bir şeyler isteyip gayret ediyorsan, değil mi? Değil mi Venüs'üm? Bakın Venüs'le tanışın arkadaşlar. Venüs'te yeni, yani daha, oh, kedi nasıl sevilir biliyor musunuz? Bak, böyle kediyi alacaksın. Allah'ım, Allah'ım diyeceksin. Böyle diye öpeceksin değil mi Venüs'üm? O da seni böyle tırmaklayacak. Sen bunu sev, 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 sev kardeşim. Besle, besle, besle. Gelsin senin işte yanağını ısırsın, çırmıklasın, bir şeyler yapsın. Nankör diyorlar ya. Değil ya. Kedileri çok seviyorum. Gerçekten de kediler iyi ki var. Oğlum elleme be. <laughs> Arada kavga ediyorlar. Ya arkadaşlar açıkçası şu. Tabii ki hemen <laughs> ayırma operasyonunu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Yani yine kavga ediyorlar. Oğlum. Yani Ekim ayı bizim için yani o kadar, o kadar, o kadar, o kadar önemli ki anlatamam. Ben anlattım aslında da. Yani anlatabiliyorum aslında. Ama sizler bunu değerlendirin. Bunları lütfen görün arkadaşlar. Yani <laughs> evet, zaman hızlı geçiyor ve hele ikinci dönem başladığında ne kadar hızlı geçtiğini tahmin bile edemezsiniz. Oturun çalışın abi. Yani oturun çalışın. Çalışmak güzeldir. Bir yerlere gelmek, başarılı olmak, işte ailenizi gururlandırmak, kendinizi gururlandırmak, o başarıyı tadabilmek, o başarı kısmında ilerletebilmek çok güzel bir şeydir. Çünkü biz sizden bunları istiyoruz. Çünkü siz bizim geleceğimizsinizdir. Bu ülkemizi ileriye taşıyabilmek istiyorsak gayretli olmak, çalışmak gerekiyor. Tembellikten gerçekten de hiçbir şey olmuyor. Zamanla ileride bunun acısı maalesef çıkıyor yani maalesef çok şey oluyor. Yani sıkıntılı durumlar olabiliyor. O yüzden arkadaşlar kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirin. Şu en iyi liselere, hedeflediğiniz o liselere gidin. Ekran açıldığında o liseler kazanıldı yazsın yani ya. Bunu başarabilirsiniz. İsteyin abi, isteyin, yeter ki isteyin ve çalışın. Her şey var. Her imkan var. Bu imkanları değerlendirin. Ailenizi dershaneye de gönderiyor. İşte testikte alıyor.
Özel derste gerektiğinde veriyor. Siz de canlanın. Yani canlanın arkadaşlar. Anlaştık mı? Sizleri çok seviyoruz. Bizler için çok değerlisiniz. Çok çok önemlisiniz. Ekim ayını çok değerli, çok iyi değerlendirin. O liseleri kazanmanız dileğiyle. Allah'a emanet. Görüşürüz.